Anneciğim gene ne yapıyorsun bu toka çekmecende? Allah'ım arkadaşlar gene toka çekmecesini mahvetmiş bu kız.
Anne sana bir şey diyeceğim. Daha dün okula gideceğim ya.
Hı hı.
Hangi tokalarımı takacağıma karar veremedim. Onlara bakıyorum.
Anneciğim bakarken hep döküyorsun ama arkadaşlar. Hep mahvetti çekmeceyi, bakar mısınız? Döktü ne varsa. Bu karışıklıkta ne takacağına karar veremezsin ki anneciğim ama.
Karar verdim anne.
E sen kafana ne taktın? Bakayım kafana ne takmışsın. Ay prenses. Sen prenses olmuşsun ya. E anneciğim sen burada tokalara bakarken senin bebeklerin nerede?
Aa, anne hiç, hiç sesleri çıkmıyor.
Onlar bu fırsatı kaçırtmazdı aslında ya.
Çabuk bir şey
Neyse sen burada o zaman sihirlerini yap. Hatta ne yap biliyor musun? Sihir yaparak, sihir yaparak lütfen bu çekmeceyi topla. Tamam mı?
Olmaz anne. Birazdan.
Aa, ne oldu? Nereye gidiyorsun? Hadi sen o zaman burada sihir yap aynanın karşısında.
Anne.
Ben bir bebeklerine bakıp geleyim, tamam mı? Arkadaşlar bu bebeklerin neden sesleri çıkmıyor böyle? Nerede bu bebekler? Kesin bir şeyle oynuyorlar ama. <gasps> Ece, Ela, Zeynep, Öykü siz ne yaptınız böyle? Arkadaşlar oyun hamurlarıyla oynamışlar. Oyun hamurlarının haline bakar mısınız? Ay Duru görürse çok kızacak biliyorsunuz değil mi kızlar? Ay kızar mı Hülya gerçekten? Ela'cığım kızmaz olur mu? Sen ne yaptın oyun hamuruyla bileğini? Ne yapayım? Beyaz bilekliğim yoktu. Beyaz bileklik yaptım kendime. Allah'ım kafasına da tacı takmış. Kızlar siz niye böyle oynadınız? Masada oynasaydınız ya. Ece bu elindekiler ne senin? Bak Hülya. <laughs> Çiğ köfte yaptım. Ne çiğ köftesi ya? Ay oyun hamurundan çiğ köfte yaptım diyor. Bu elinde ne var senin bakayım? Bu kırmızı hamuru da Ela'dan aldım. Aa, siz kavga da mı ettiniz yoksa? Kavga ettik tabii. Bütün kırmızı hamurları aldı bana vermedi. Ama şimdi ben Duru'yu çağıracağım. Duru bir daha size hamur vermeyecek bence. Şuranın haline bakar mısınız? Ay makyaj masasında da var arkadaşlar. Yerler, her yer oyun hamuru. Ne yapsak, Duru'yu çağırsak mı? Ay Duru'yu çağırsak çok kızar mı acaba? Ay biz mi toplasak burayı Hülya? Duru bize kızabilir çünkü. Aslında kızsa iyi olur. En azından size birazcık ders olur yani. İzinsiz bir daha hiç kimsenin eşyasını ellemezsiniz. Of ya. Ay Duru'ya söylemem lazım ama arkadaşlar değil mi? Bunlar Duru'nun eşyaları çünkü. Çağıralım mı Asel Duru'yu? Hadi bir odaya gidelim de.
Ha, oturun bakalım şurada. Vallahi söyleyeceğim arkadaşlar. Gidelim de Duru'ya söyleyelim bakayım Duru nasıl tepki verecek. Her yer çok fena. Bu oyun hamurlarının bir de kapakları açık kaldığı için bu oyun hamurları kuruyabilir arkadaşlar. Ya bakar mısınız? Zeynep'in ayağı bile oyun hamuru. Ay vallahi gidip söyleyeceğim ben Duru'ya. Gidip haber vermem lazım. Bebekleriyle konuşması lazım. Anlatması lazım bebeklerine. Hadi bakalım. Gidelim bir güzel. Duru ne yapıyormuş bakalım. Durucuğum.
Efendim anne.
Ne yaptın? Yaptın mı sihirini?
Anne, anne evet yaptım şeylerimi. Burası toplandı.
Toplandı mı?
Evet.
Nasıl toplandı? Aç bakayım.
Hayır.
Aç bakayım.
Sürpriz açmayacağım. Sonra açacağım. Diyorum, diyorum bitince açacağım.
Arkadaşlar. Videoyu bitince açacaksın ve orası dağınık olmuş olacak. Arkadaşlar bu videonun sonunda Duru ile beraber oturacağız. Bu çekmeceyi toplayacağız ama daha çok Duru toplayacak.
Diyorum, diyorum bitirdik sonunda göstereceğim. Burası kapalı. Hadi ben de çocuklara bakayım biraz.
Tamam, burası kapalı. Ay Duru Duru dur, ben sana bir şey söyleyecektim. Duru, çocuklar yaramazlık yapmışlar.
Ne?
Anneciğim.
Bakalım, bakalım ne yalamazlığı yapmışsınız.
Anneciğim yaramazlık yapmışlar.
İnanmıyorum. Siz ne yaptınız ya? Benim hamurlarımı ya. Siz ne yaptınız?
Ay anneciğim çok bağırıyorsun, ağlarlar ama.
Ne yaptınız siz benim hamurlarımı açık bırakmışsınız beni. Bunlar benim açacaksınız.
Arkadaşlar Duru nasıl kızdı gördünüz mü? Duru neden bu kadar kızdın? Senden izin almadıkları için mi?
Evet ya, ben hepsini almamışlar. Bunlar benim eşyalarım. İzin alması gerekiyordu. İzin alsalar.
İzin alsalardı izin verir miydin?
Evet.
Ay Duru baksana, bebek arabasında bile oyun hamuru var. Makyaj masasında oyun hamuru var.
Biz kızlar size bir şey değil mi hepsine? Size bir de hamur vermeyeceğim.
Ay Ela ağlıyor Duru.
Sana da hamur vermeyeceğim ya. Şu hale bak.
Duru özür dileriz. Oyun oynamak istemiştik. <laughs> Ay yazık.
Ama kabul olmaz ya. Kabul olmaz ya. Bu, bu hale bakın ya.
Ay yazık.
Bu hale bakın ya. Hale bakın.
Anneciğim baksana, Zeynep'le Öykü'nün önünde maviler de var. Bebek arabasında sarı var, mavi var. Arkadaşlar Duru çok sinirlendi. Duru çok sinirlendi, çok.
O.
Ay vallahi.
Arkadaşlar size bir daha hamur vermeyeceğim.
Bakın nasıl sinirlendi gördünüz mü? Bir daha hamur vermeyeceğim diyor bebeklerine. Ay Ela da ağlıyor. Ne yapacağız şimdi Duru? Ela çok ağlıyor ama. Çok üzüldü galiba.
Sus
Sussun mu?
ya.
Susun. Başım ağrıdı he. Şimdi kız çok büyük ama.
Bak bak. Arkadaşlar çok sinirlenmiş. Bebeklerin ağlaması bile hiç yani e, Duru'yu etkilemiyor.
Hiç, hiç buna dokunmuyorsunuz tamam mı? Bu benim annemin hediyesi.
Aa, bak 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 nasıl sinirlendi. Bak gördünüz mü Duru nasıl sinirleniyor. Duru. Anneciğim yazık ama ya. Oynasalardı biraz.
Oynamasın ya. Ben onlara ceza verdim şimdi.
Ay oraya da yapışmış gördün mü?
Ceza verdim.
Ay yapışmış. Hep temizlemek gerekiyor oraları.
Ceza verdim ben onlara.
Ceza mı verdin?
Evet ceza verdim. Hamurlarımın kapağını açık bırakmışlar.
Ah arkadaşlar.
Kapatmamışlar.
Ama siz de niye kızlar yani izin almadınız Duru'dan? Hiç izin almadan böyle şeyler yapılır mı? Ay oyun hamurunu görünce dayanamadık. Oynamak istedik. Ama bakın Duru'nun eşyalarını almışsınız ama güzel kullanmamışsınız. Madem aldınız, aldığınız gibi yerine koymanız gerekiyordu kızlar. Sonra Duru'ya haber vermeniz gerekiyordu. Duru'cuğum, bebek arabasında mavi hamur kalmış. Yerde de beyaz hamur kutusu var. Ay çok sinirlendi. Duru'yu ilk kez böyle sinirli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak Zeynep'in yanında anneciğim oyun hamuru kutusu. Gördün mü? Bakın Duru nasıl düzenliyor. Duru çok düzenli. Duru hepsini böyle üst üste koyuyor arkadaşlar. Bütün eşyalarına bakar mısınız? Böyle bir düzeni var Duru'nun. Hah.
Anne.
Ver anneciğim bu sulu boya kutunun. Ah ya bak nasıl üzüldü. Anneciğim bence bebeklerine konuşup bebeklerine anlatman gerekiyor. Hadi onları kaldır gel bebeklerine konuşalım, bir anlaşmaya varalım bence.
Allah Allah. Bir, ben sizle konuştum mu geçen? Ben de bir sizi hamurlarımı almayın diye. Ben de geçen sizle konuşmadım mı? Ben de dedim siz hamurlarımı almayın, karıştırmayalım. Ben de elimce oynarız hep beraber. İşlerimi bitirince hep beraber oynayız demedim mi yarın?
Aa sen onlara söylemiş miydin ben yokken hamurlarımı almayın diye?
Evet yarın. Evet ben yarın istemiştim. Ama bak dinlememişler benim sözümü.
Dinlememişler değil mi? Arkadaşlar Duru nasıl sinirlendi gördünüz mü? <gasps> Bak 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 bebekleri de alıyor yerlerine koyuyor. Nasıl sinirli, nasıl nasıl nasıl. Ay Duru'nun gönlünü almanız gerekiyor kızlar. Artık Duru'ya yeni oyun hamuru mu alırsınız? Özür mü dilersiniz artık, ne yaparsınız bilemiyorum.
Hamurlarını sertleşmiş.
Kurumuşlar mı?
Kurumuşlar sertleşmiş ya.
Hii, İnanmıyorum. Duru'nun hamurları kurumuş. Oyun hamurları arkadaşlar. Bebekler izinsiz Duru'nun oyun hamurlarını almışlar. Ah, Hülya. Efendim Ela'cığım. Ama ben Duru'yu çok seviyorum. Bana böyle davranınca ben üzülüyorum. <laughs>
Siz de, siz de hamurlarımı kurutmasaydınız. Hamurlarımı sertleşmiş, kurumuş. Açık bıraktınız kapattınız ya.
<laughs> Duru, bir daha yapmayacağız, söz veriyoruz. Ne olur bize küsme.
Kabul etmeyeceğiz ya. Kabul etmeyelim.
Duru ne olur bize küsme, ne olur ne olur.
Kabul etmiyorum ya, sus.
Arkadaşlar Duru çok sinirli. Ne oldu, bebek mi veriyorsun ona?
Evet.
Kıyamadın mı gene?
Tabii.
<laughs> Kıyamadın mı gene? Bak bak bak, ağlıyor diye mi şey verdin? Hamur diyorum ben de.
Evet ya. Başıma ağladı ağla. Çığ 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 çığ. Bebek mi bu aynı?
E bebek zaten anneciğim o.
Bebek değil. Luna yürüyebiliyor.
E yürüyebil yürüyebilince bebeklikten çıkmış mı oluyor?
Öğrendi. Evet.
Aa, ama bak gene de sen ona küstün diye o çok üzülmüş. Baksana bütün bebeklerinle bence konuş. Hadi onlara doğrularını anlat anneciğim. Hadi onlara sakinlikle güzel olanı anlat. Sonra seni dinlesinler. Hadi barışın.
Ela, Ela niye benim hamurlarımı açık bıraktın ki? Ben konuş, ku, ama kurumuş hamurlarımı bana ben kulak senin kumbalan var ya bak arka evet ah Ela
Kumbaran var ya. <laughs> Ela'nın kumbarasından sen e, oyun hamuru mu istiyorsun?
evet bütün kardeşlerimi Ela Ela bütün kardeşlerin kumbaladan para vereceksin, bana dini hamur vereceksin.
Aa, çok mantıklı bir şey Duru. Ama Duru, ben oyun hamurlarının kapağı açık olduğunu, kuruyacağını bilmiyordum ki.
Ya kurudu ya, ne zaman alacaksın? Kurudu. Bu konuyu ağlaştık seninle.
Bak bak bak, Duru'nun aklına, Duru'nun aklına geldikçe Duru sinirleniyor arkadaşlar. Ama ben vallahi bilmiyordum kuruyacağını. Tamam, bizim hatamız. Biz kumbaradan o zaman hepimiz biraz para koyalım.
Çabuk alacaksın. Çabuk alacaksın.
Bak çabuk alacaksın diyor. Oyun hamurlarıyla oynamayı çok seviyor Duru çünkü arkadaşlar.
Ece, Ece, Ece sen niye hamurlarımı açık bıraktın? Hani hamur, hamur kurudu destekten. Hamur kurudu, farkında mısın? Sertleşmiş hamur. Daha olamıyorum ya. Böyle oynayamayacağım hamurlarla. Ben oynayamıyorum hamurlarla ya. Ben hamurlarla oynamayı çok seviyorum. Bana kumbaralı, senin kumbaran var ya, bana kumbaradan o ham, beni hamur alacaksın marketten.
Duru, çok özür dileriz. Hepimiz aramızda kumbaramızdan para toplayıp sana yeni oyun hamurları alacağız.
Kabul etmiyorum.
Biz kuruyacağını bilmiyorduk Duru. Lütfen bizi affet.
Nasıl bilmiyorsunuz? Sen nasıl bilmiyorsunuz?
Duru artık bence affet anneciğim. Onlar senin bebeklerini bilmiyorlarmış.
Affediyorum, affediyorum ama ne demek bilmiyorsunuz? Siz bebek değilsiniz, ablasınız.
Ama onlar okula gitmiyor ki anneciğim.
Abla gidiyor.
Ne zaman, nerede gidiyor?
Sabahları
Sabahları sen okula gidiyorsun ya onlara kahvaltı verip, onlar daha gitmiyor.
gidiyor.
Ece mi gidiyor?
Evet, Ela da gidiyor, Zeynep de gidiyor, Özgür de gidiyor.
Aa, bebeklerin hepsi okula mı başladı senin?
Evet.
Ay daha öğrenememişler demek ki.
Ya öğlen de öğlen de Öğret, öğretmen onu söylüyor. Hala, hala öğretmeni dinlemiyorlar.
He, sen ondan bu kadar çok sinirlisin.
Okulda. Evet ya.
Arkadaşlar biz bu konuyu konuşmamız gerekiyor bebeklerimizle ya. Böyle olmaz. Durucum şöyle yapalım. Hep beraber bebekleri oturtalım. Sen de otur. Sen bir sakinleş, tamam mı? Sen de bir sakinleş. Bu konuyu bir konuşalım. Bak bak sarıldı gene de kıyamıyor bebeklerini arkadaşlar.
Ela, af, Ela, affediyorum seni.
Duru bebeklerini çok seviyor.
Kumbalamdan sana alıp.
<laughs> Hala kumbarandan. Alacak anneciğim, alacak, merak etme.
Ya atılıyorum, hatırlatıyorum.
Anlatıyor musun?
Hayır, hatırlatıyorum.
Hatırlatıyorsun. Tamam tamam, merak etme.
Ela, Ela, Ela sana, seni, seni affediyorum, tamam mı?
Sana ben de yeni oyun hamurları alırım. Sen merak etme.
Kumbalamdan bütün kardeşler.
Ama diğer bebeklerini de affediyorsun değil mi?
Evet.
Aferin sana.
Seni affediyorum ama, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Duru bütün bebeklerini affediyor. Şimdi bir sarılın bakalım. Bir sarılın.
Ece, Ece, seni çok affediyorum.
Kumbaradan çözeceğiz bu oyun hamurunu. Canım Durum benim.
O, o kadar, o kadar kızdığım için çok, çok, çok özür dilerim.
Biz de senden izin almadığımız için özür dileriz Duru. Aferin Duru, aferin Ece. Evet aferin. Oyun hamuru için kalbinizi kırmayın canım. Aa, kimse kimsenin eşyasını izinsiz kullanmasın arkadaşlar. Tamam mı? İzin alarak böyle haber vererek kullansın.
Aferin
Evet Duru da bebekleriyle barıştığına göre ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açıp bize yorum yapıyoruz.
sana, ben dondurma vereyim.
Tamam mı? Çünkü siz bildirimleri açtıkça ilk paylaştığımız videoları hemen siz görmüş oluyorsunuz ve biz sizin sayenizde böyle kocaman büyüyoruz.
Aferin sana. Aferin sana, ben sana ben seni affediyorum. Anne bak, anne ben de seni bir e, e, ödül verdim.
Dondurma mı verdin?
Ben de bana da ödül verdim.
Wow, süper, çak hadi. Çak hadi Duru.
Ben de çok istiyorum, tamam mı?
Turta mı? Ah, elim havada kaldı.
<laughs>
Siz çakın o zaman. Hadi bakalım çakın. Hoşçakalın.
Benim mahvolduğum ya. Siz ne yaptınız?
Ay anneciğim çok bağırıyorsun. Ağlarlar ama.
Ne yaptınız siz benim hamurlarımı açık bırakmışsınız beni. Bunlar benim harçasın.
Arkadaşlar Duru nasıl kızdı gördünüz mü? Duru neden bu kadar kızdın? Senden izin almadıkları için mi?
Evet ya, ben hepsini almamışlar. Bunlar benim eşyalarım. İşini alması gerekiyordu. İş, işini alsalar.
İzin alsalardı izin verir miydin?
Evet.
Ay Duru baksana, bebek arabasında bile oyun hamuru var. Makyaj masasında oyun hamuru var.
Bir kızlar, size bir şey diyeyim mi hepsine? Size bir de hamur vermeyeceğim.
Ay Ela ağlıyor Duru.
Sana da Hamur vermeyeceğim ya. Şu hale bak.
Duru özür dileriz. Oyun oynamak istemiştik. <laughs> Ay yazık.
Ama kabul olmaz ya. Kabul olmaz ya. Bu, bu hale bakın ya.
Ay yazık.
Bu hale bakın ya. Hale bakın.
Anneciğim baksana Zeynep'le Öykü'nün önünde maviler de var. Bebek arabasında sarı var, mavi var. Arkadaşlar Duru çok sinirlendi. Duru çok sinirlendi, çok.
O.
Ay vallahi.
Arkadaşlar size bir daha hamur vermeyeceğim.
Bakın nasıl sinirlendi gördünüz mü? Bir daha hamur vermeyeceğim diyor bebeklerine. Ay Ela da ağlıyor. Ne yapacağız şimdi Duru? Ela çok ağlıyor ama. Çok üzüldü galiba.
Sus ha.
Sussun mu?
Susun ya. Susun. Başım ağrıdı he. Şimdi kız çok büyük kızacağım da.
Bak bak. Arkadaşlar çok sinirlenmiş. Bebeklerin ağlaması bile hiç yani e, Duru'yu etkilemiyor.
Hiç, hiç buna dokunmuyorsunuz, tamam mı? Bu benim annemin hediyesi.
Aa, bak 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 nasıl sinirlendi. Bak gördünüz mü Duru nasıl sinirleniyor. Duru. Anneciğim yazık ama ya. Oynasalardı biraz.
Oynamasın ya. Ben onlara ceza verdim şimdi.
Ay oraya da yapışmış gördün mü?
Ceza verdim.
Ay yapışmış, hep temizlemek gerekiyor oraları.
Ceza verdim ben onlara.
Ceza mı verdin?
Evet ceza verdim. Hamurlarımın kapılarını açık bırakmışlar.
Ah arkadaşlar, ama siz de niye kızlar yani izin almadınız Duru'dan?
Kapatmamışlar.
Hiç izin almadan böyle şeyler yapılır mı? Ay oyun hamurunu görünce dayanamadık, oynamak istedik. Ama bakın Duru'nun eşyalarını almışsınız ama güzel kullanmamışsınız. Madem aldınız, aldığınız gibi yerine koymanız gerekiyordu kızlar. Sonra Duru'ya haber vermeniz gerekiyordu. Duru'cuğum, bebek arabasında mavi hamur kalmış, yerde de beyaz hamur kutusu var. Ay çok sinirlendi. Duru'yu ilk kez böyle sinirli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak Zeynep'in yanında anneciğim oyun hamuru kutusu. Gördün mü? Bakın Duru nasıl düzenliyor. Duru çok düzenli. Duru hepsini böyle üst üste koyuyor arkadaşlar. Bütün eşyalarına bakar mısınız? Böyle bir düzeni var Duru'nun. Hah.
Anne.
Ver anneciğim bu sulu boya kutunun. Ah ya bak nasıl üzüldü. Anneciğim bence bebeklerine konuşup bebeklerine anlatman gerekiyor. Hadi onları kaldır gel bebeklerinle konuşalım, bir anlaşmaya varalım bence.
Allah Allah. Bir, ben sizle konuştum mu geçen? Ben de bir sizi hamurlarımı almayın diye. Ben de geçen sizle konuşmadım mı? Ben de dedim siz hamurlarımı almayın, karıştırmayalım. Ben dedim ki oynarız hep beraber. İşlerimi bitirince hep beraber oynayız demedim mi yarın?
Aa sen onlara söylemiş miydin ben yokken hamurlarımı almayın diye?
Evet yarın. Evet ben yarın istemiştim. Ama Bak dinlememişler benim sözümü.
Dinlememişler değil mi? Sen? Arkadaşlar Duru nasıl sinirlendi gördünüz mü? <gasps> Bak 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 bebekleri de alıyor yerlerine koyuyor. Nasıl sinirli, nasıl nasıl nasıl. Ay Duru'nun gönlünü almanız gerekiyor kızlar. Artık Duru'ya yeni oyun hamuru mu alırsınız? Özür mü dilersiniz artık, ne yaparsınız bilemiyorum.
Hamurlarım sertleşmiş.
Kurumuşlar mı?
Kurumuşlar, sertleşmiş ya.
Hii, İnanmıyorum. Duru'nun hamurları kurumuş. Oyun hamurları arkadaşlar. Bebekler izinsiz Duru'nun oyun hamurlarını almışlar. Ah, Hülya. Efendim Ela'cığım. Ama ben Duru'yu çok seviyorum. Bana böyle davranınca ben üzülüyorum. <laughs>
Siz de, siz de hamurlarımı kurutmasaydın. Hamurlarım sertleşmiş, kurumuş. Açık bıraktınız kapattınız ya.
Duru, bir daha yapmayacağız, söz veriyoruz. Ne olur bize küsme.
Kabul etmeyeceğiz ya. Kabul etmeyelim.
Duru ne olur bize küsme. Ne olur ne olur.
Kabul etmiyorum ya, sus.
Arkadaşlar Duru çok sinirli. Ne oldu, bebek mi veriyorsun ona?
Evet.
Kıyamadın mı gene?
Tabii.
<laughs> Kıyamadın mı gene? Bak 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 ağlıyor diye mi şey verdin? Hamur diyorum ben de.
Evet ya. Başıma ağladı ağla. Çığ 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 çığ. Bebek ve aynı.
E bebek zaten anneciğim o.
Bebek değil. Luna yürüyebiliyor.
E yürüyebil yürüyebilince bebeklikten çıkmış mı oluyor?
Öğrendi. Evet.
Aa, ama bak gene de sen ona küstün diye o çok üzülmüş. Baksana bütün bebeklerinle bence konuş. Hadi onlara doğrularını anlat anneciğim. Hadi onlara sakinlikle güzel olanı anlat. Sonra seni dinlesinler. Hadi barışın.
Ela, Ela niye benim hamurlarımı açık bıraktın ki ben konuş, ku, ama kurumuş hamurlarımı bana ben kulak sizin kumbalan var ya bak arka evet ah Ela
Kumbaran var ya. <laughs> Ela'nın kumbarasından sen e, oyun hamuru mu istiyorsun?
evet bütün kardeşlerimi Ela Ela bütün kardeşlerin kumbaladan para vereceksin, bana dini hamur vereceksin.
Aa, çok mantıklı bir şey Duru.